Merhabalar sevgili takipçilerim. Bir Demet Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bir çalışma yapmak istiyorum. Fakat e, hangi örneği çalışayım diye düşündüğünüzde çok kolayca yapabileceğiniz kolay bir örnek çalışması sizlere önereceğim ve birlikte bu örgümüzü çalışacağız. Önce örgümüzü bir tanıyalım. Şöyle şurada on beş ilmekle attığım, sizler için çalışma yaptığım, bir yakından inceleyelim, görelim şeklinde. Evet, çok güzel bir çalışmadır. Arka yönümüz bu şekilde. Şık bir çalışmadır. Bunları bebeklerde, bebek örgülerinde kullanabiliriz. Yetişkin şallarda, berelerde, yani hırkalarda hem spor, şık, kolay bir çalışmadır. Bu çalışmayı birlikte kolayca yapabileceğiz arkadaşlar. Çok vaktinizi almadan hemen ben örgüme geçmek istiyorum. Hemen şuraya bırakıyorum örgümüzü. Şöyle de görelim isterseniz, arada göz atabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, şöyle dursun. Şurada hemen, e, hemen on beş ilmekle daha önceden e, ilmeklerimi attım, hazırlığımı yaptım. Çünkü sizin vaktinizi e, almak istemiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde örgümüzü yapalım diye istiyorum. Şöyle yakından görelim. İlk sıramızı ilmeklerimizi attık ve daha sonra döndüğümde bir ters bir düz şeklinde lastiğimi kurdum. Hemen örneğimize geçelim diye hazırlığımı yapmış oldum. Kalın şiş kullanıyorum burada. altı numara şiş kullanıyorum. İpimiz de çok kalın. Zaten kalın iplerde de çok muntazam şık duruyor. Hep birlikte örgümüze geçelim arkadaşlar. Evet, ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Hemen diğer ilmeğimin yanından bakın bu ilmeği bırakıyorum. Şuradan iç taraftan, bunu da kaçırmamak şartıyla iç taraftan örgümüzü e, alıyorum. Hemen örgümüzü alıyorum. Hemen ne yapıyorum? Diğerini boş olarak alıyorum. Tekrardan ne yapıyorum? Hemen iç taraftan ilmeğimi çıkartıyorum. Hemen diğerini boş olarak alıyorum. Hemen tekrar böyle çıkartıyorum aradan. Diğerini boş olarak alıyorum. Yani burada ilmek artırmış oluyorum aslında. Ne yapıyorum? Tekrar iç taraftan alıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz.
Sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka sorun. Ee, kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Ee, çünkü sayfanıza hemen örgülerim, çeşitli örneklerim düşecektir. Ee, sizler de örgü e, konusunda e, kendinizi de geliştirmiş olursunuz. Merak ettiğiniz örgüleri öğrenmiş olursunuz hep birlikte örerek. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Hemen buradan almıyorum. Diğer yerden alış yapıyorum. Bunu boş olarak alıyorum. Tekrar buradan giriş yapıyorum. Ve ilmeğimi alıyorum. Tekrar buradan giriş yapıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Son ilmeğimi mutlaka örüyorum. Evet. Hemen şöyle bir dönüş yaptık. Hemen ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Şimdi bu artırılmış ilmeğimle diğer boş aldığım ilmeğimizi birlikte ters olarak kesiyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. İkili, ikili keserek arka yönümüzü böyle devam ediyoruz. Güzel bir çalışmadır arkadaşlar. Ben öneriyorum mutlaka yapmanızı. Genelde şallarda çok daha şık, havalı duruyor. Hırkalarda da spor bir çalışma. Yani şık durur, şık görünüm sağlarız. Kış günlerinde, karlı günlerde, havaların soğuk olduğu günlerde ne yapıyoruz? Örgülerimizi üzerimize giyiyoruz. Evet, son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Hemen görelim. Dönelim ön yüzüne. Şöyle bakalım. Evet, yavaş yavaş kendine gelmeye başladı örgümüz. Ortaya çıkacak. Hemen ne yapıyorum? Kenar ilmeğimi boşalıyorum. Ne yapıyoruz? Az önceki yaptığımız işlemi burada tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu ilmeğimi örmüyorum. Ne yapıyorum? Hemen şöyle göstereyim. Şuradan böyle giriş yaparak, evet, ne yaptım? Artırdım ve bu ilmeğimi boşalıyorum. Tekrarlayalım bu sıramızı bu şekilde, e, hızlı bir şekilde e, gitmek istiyorum. Evet.
Evet, kenar ilmeğimizi de ördük. Ne yaptık? Örgümüz yavaş yavaş çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Hemen kenar ilmeğimi ne yapıyorum? Bo- boş olarak aldım. Ne yapıyorum? İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Burayı da hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Ve kenar ilmeği. Şöyle görelim. Evet. Hemen ön yüzüne geçelim. Örgümüz yavaş yavaş ortaya çıkmış oldu. Hemen şuradan tekrar hızlı bir şekilde örgümüzü kurmak istiyorum. Boşaldım. Ne yapıyorum? Buradan zaten yeri belli. Hemen alıyorum ve diğerini boşalıyorum. Tekrar giriş yerleri ortaya çıktı. Daha kolay bir şekilde ilerleyeceksiniz.
Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şöyle görelim. Örgümüz ortaya çıkmaya yavaş yavaş başlıyor. Hemen arka tarafını da hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Ne yaptım? Boşaldım. Ne yapıyorum? İkisini beraber hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Ben de merak ettim nasıl duracağını. Hep birlikte görelim. Şöyle arka yönünü ördük. Bir inceleyelim birlikte. Şöyle görelim bakalım. Evet, evet, örgümüz gerçekten çok şık bir görünüm sağladı. Ee, kalın şişler, kalın iplerle çok daha muntazam oldu. Ben e, sizlere e, beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın.